Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir aracımız geldi Balıkesir'den. Yalnız aracımızı müşterimiz daha önce başka bir yere vermiş, anlaşmışlar, konuşmuşlar. Ama yapan ustalar gördüğünüz gibi altına hiçbir şey koymamışlar. Direkt saca vidalamışlar. Isı yalıtımı hiç yok. Şu yanları sadece cam yünüyle doldurmuşlar. Kabloları kanallardan geçirmişler. Ama nereye ne kablo geçecek, nereye ne olacak onlara bakmadan, borulara koymadan bunları bu şekilde geçirmişler. Yarın öbür gün herhangi bir sıkıntı olduğunda bu kablo buradan alıştığı zaman her tarafa yayılır. Aracın bütün yapılan işlemlerin hepsi çöpe gider. Yani bu şekilde sağlıklı değil. Buralardan sarkıyor. Buraya gösterge panellerinin olduğu yere çekmişler. Ustamız da şu anda söküyor. Aynı zamanda kendisi bizim patronumuz.
Ben de reklamını yap bu arada.
Yani bunları köpüklemeden, arkalarına yalıtımı yapmadan bu şekilde sıkmışlar. Bunların hiçbirini biz kullanmayacağız. Tekrar yeniden araca tesisat çekilip yeniden bunlar yapılacak. Bazı yerler hiç oturmuyor. Bazı yerlerde problemler var. Çerçeveleri şu şekilde kesmişler. Yani gördüğünüz gibi. Sacın yarısı var, yarısı yok. Geri kalanı yok. Kabloya vida sıkmışlar. Yani bunlar bu bittiği zaman komple elektriği denerken o olmayacak.